Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar ee, YouTube kanalıma gene video gelmiyor arkadaşlar. on bir gün, on bir gündür. Hatta on iki diyeyim, yarın on iki gün, on ikinci on iki, on ikinci gün yarın da arkadaşlar video gelmezse yani bu e, arkadaşlar yani niye video gelmiyor diye soracaksınız arkadaşlar, yani zaman vakti bulamıyorum. Ee, bir de arkadaşlar evde yani yani arkadaşlar zaman vakti bulamıyorum. En son arkadaşlar attığım videolar zaten bir konuşma videosu, neden video gelmiyor diye. Dynamic Soccer yani arkadaşlar D L S iki bin yirmi dört bir aydır gelmiyor. Ee, bu arada arkadaşlar Clash Royale herhalde büyük ihtimal e, bu, bu bölümü çekersem final herhalde arkadaşlar. Çünkü yani tutmamış arkadaşlar o en son attığım video. Bir dakika arkadaşlar, saçlarımı. Ya, ya oğlum. Lan ah ah. Ah görüyorum tamam. Ha, arkadaşlar Clash Royale arkadaşlar herhalde büyük ihtimal e, final. Bilmiyorum arkadaşlar, final yaparsım var gibi yani. Tutmuyor arkadaşlar yani. Şimdi bu videoyu da atarsam ya bu arada, bu arada arkadaşlar altmış aboneyiz, altmış abone olduk. Yani altmış abone olduk. Yeni hedef yetmiş abone. yetmiş aboneyi görürsek arkadaşlar çok güzel olur arkadaşlar. Acayip çok güzel olur vallahi arkadaşlar. Zaten arkadaşlar altmış abone olmuşuz. Ondan sonra seksen, doksan, yüz falan gider ama ben arkadaşlar yani çok yani aboneye düşkün değilim. Yani yani arkadaşlar ben çok aboneye düşkün değilim. Paraya da çok düşkün değilim. Yani siz eğlenseniz bana yeter yani. Siz eğlenseniz bana yeter. Yani arkadaşlar şimdi bu videoyu çektikten sonra e, Dynamic Soccer videosu ya, e, atacağım. Bir de Clash Royale videosu atacağım arkadaşlar. Ondan sonra bir, iki, üç, beş gün falan video gelmeyecek. Yani belki arkadaşlar zaman yani şu anda saat kaç saat arkadaşlar, on biri iki geçiyor yani. <laughs> Yani ge- gecenin on birinde ben video çekiyorum. Neyse arkadaşlar, video gelmedin gelmemesinin sebebi işte arkadaşlar e, konu video konular konusu bulamıyorum arkadaşlar. O yüzden neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay. Bir de arkadaşlar cuma günü karneler alınacak. Ee, inşallah arkadaşlar takdir teşekkür almışsınızdır. Yani e, takdir teşekkür almışsınızdır. E, veya düz geçip düz geçmişsinizdir. Yani inşallah geçmişsinizdir arkadaşlar. Yeni yeni sene yeni, e, yeni seneye başarılar arkadaşlar. Yeni senenin yeni senemize başarılar diliyorum.
Yani bakalım yeni sene senemizde yani yeni e, yani ben on birinci sınıfa geçtim yani on birinci sınıfta yani bakalım yani he, e, ya her bütün o yani bütün e, şey şeyler arkadaşlar, öğrencilere başarılar diliyorum yani. İnşallah geçmişsinizdir. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza iyi bakın. İyi tatiller. İyi tatiller. İyi tatiller. Görüşmek üzere. Bay bay. Ve arkadaşlar Kurban Bayramı da yaklaşıyor. Ben arkadaşlar sizin arkadaşlar Kurban Bayramınızı erkenden kutlayayım. Herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Herkesin Kurban, Kurban Bayramı mübarek olsun. Yani bu kadar arkadaşlar diyeceklerim. Görüşmek üzere. Bay bay. İyi günler. İyi tatiller.